Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. El Kayyum isminin özellikleri, faziletleri, zikir sayısıyla karşınızdayım. El Kayyum, gökleri ve yeri, bütün mahlukatı ayakta tutan, Kur'an-ı Kerim'de pek çok yerde Allah'ın hay ve kayyum olduğu birlikte zikredilmektedir. Bunlardan biri de hemen herkesin bildiği ve her gün okuduğu Ayetel Kürsi'dir. Allah'tan başka ilah yok. Haydır, o sürekli diridir, kayyumdur, o kudretin kaynağıdır. Ne gaflet yakışır ona, ne kendinden geçme, ne de uyku. Gökleri, yeri ve her şeyi tutandır arkadaşlar. El Kayyum, yani doğanın, evrenin, gördüğümüz her şeyin bir düzen içerisinde olmasını sağlayan Allah'tır. Bakın düzene bakın, beş parmak. Newton demiş ki baş parmağın varlığı bile benim Tanrı'ya inanmam için yeterli sebeptir. Çünkü bu olmadı mı birçok şeyden mahrum kalıyorsun. Şu çok önemli, baş parmak. Şunun olmadığını düşün. Yani diğer parmakların yokluğu bu kadar koymaz ama şu baş parmakla birçok şey yapılıyor arkadaşlar. Şu mouse'u tutarken bile zorluk yaşıyorsun. Mouse'u. Telefon. Baş parmak. <laughs> Yani bir de sözün sahibi de Newton olunca yabana atılmıyor ki, gerçektir bu da. Yani baş parmak her şeyin, şunun yokluğu diğerlerinin yokluğuna benzemez. Arkadaşlar zikir adedi yüz elli altıdır. Bu ismin zikriyle uğraşan kimse mutluluğa erer, istediğine kavuşur. Bu ismin zikrine her gün yedi yüz seksen defa devam eden kimse her tuttuğu işi kolayca hallolur. Her yerde herkes tarafından sevilir, sayılır, ilgi ve itibar görür. Evet arkadaşlar, yani hayattaki ne derler ona, rütbe değildi. Statünün artması için okunması gereken isimdir. Görüşürüz, hoşça kalın.